Karşımızda kenar uzunluğu x olan bir kare var. Bu videoda karenin kenar uzunluğunun çevresiyle orantılı olup olmadığı konusuyla ilgili biraz kafa yoralım. Ne dersiniz? Pekala. Evet. Nasıl yapalım? İsterseniz bir tablo oluşturalım. Buraya 3 tane sütundan oluşan bir tablo çiziyorum. Sütunların ilkine kenar uzunluğunu, yani x'i, ikincisine çevreyi, yani x artı x artı x artı x'ten 4x'i ve sonuncusuna da bu ikisi arasındaki oranı, yani çevre bölü kenar uzunluğunu yerleştireceğim. Kenar uzunluğu 1 iken çevre ne olur? 4 çarpı 1'den 4, öyle değil mi? Oransa 4 bölü 1'den 4'tür. Kenar uzunluğu 2 olduğunda çevre 2 artı 2 artı 2 artı 2, yani 4 çarpı 2'den 8, oran da 8 bölü 2'den yine 4 olur. Benzerliği gördünüz, öyle değil mi? Çevre bölü kenar uzunluğu oranı burada ve burada ikisinde de 4 çıktı. Devam edelim. Kenar uzunluğu 3 olduğunda çevre 12'dir ve oran 12 bölü 3'ten yine 4'tür. Bu arada bu sonuç aslında çok da şaşırtıcı bir sonuç değil. Çünkü karenin çevresi, kenar uzunluğunun 4 ile çarpılmasıyla bulunur. Kısacası, çevre bölü kenar uzunluğu oranı, kenar uzunluğu x ise, 4x bölü x'ten her zaman 4'e eşit olacaktır. Ve bu da çevre ile kenar uzunluğunun birbirleriyle orantılı olduğu anlamına gelir. Çevre bölü kenar uzunluğu her zaman 4 sonucunu verir. Tüm bu örnekleri yapmamıza gerek yoktu ama böyle daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum. İsterseniz şöyle de yazabiliriz. Çevre eşittir 4 çarpı kenar uzunluğu. Bunun orantılı bir ilişki olduğu, çevreyi bulmak için kenar uzunluğunu bir sabitle çarpmamızdan da anlaşılıyor. Ve burada da eğer çevre bölü kenar uzunluğu oranını hesaplayacak olursanız, yine 4 bulursunuz. Evet, çevre ve kenar uzunluğu kesinlikle birbirleriyle orantılıdır.